Güvenilir bir teknikle kalbimde problem olup olmadığını anlayabilir miyim? Şimdi kalp damarlarında ya da kalbin kapaklarında problem olup olmadığını anlamak için biliyorsunuz bir sürü test yapıyoruz. 1. Kan testi yapıyoruz. 2. Kalp elektrosu çekiyoruz. Elektro yani EKG dediğimiz olay kalbin bu çizgi çizgi kağıda yazdırmaya diyoruz. Üçüncüsü efor testi yapıyoruz biliyorsunuz. Kalbi elektrotlar bağlayıp, elektrik kabloları bağlayıp hastamız yürürken hızlı hızlı kalbin üzerinde yük var mı onu ölçüyoruz. Onun dışında bir testimizde nükleer kalp sintigrafisi yani talyum sintigrafisi. Burada da koldan bir nükleer ilaç veriyoruz. Bu nükleer ilaç gidip kalbi tutuyor. Kalbin hücrelerine yapışma özelliği var. Eğer damar tıkalıysa oraya giremiyor ilaç. Eğer damarların hepsi açıksa kalbin her yerinde o nükleer izi görüyoruz ve her yere girmiş boya diyoruz. O zaman damar tıkalı değil diyoruz. Diğer bir tetkik bildiğiniz gibi ekokardiyografi. Eko. EKG ile eko çokça karıştırılıyor. Ekokardiyografi de televizyon gibi bir makinayla bir probe dayıyoruz, ses dalgaları veriyoruz kalbe ve canlı olarak ekranda kalbin kasılmasını, kapaklarını, kalbin çevresinde su var mı, kapakçıklarda kireçlenme var mı, kaçak var mı, kalbin karıncık ve kulakçıklarının hacmi iyi mi, kalbin kas duvarlarının kalınlıkları mı iyi mi onu anlıyoruz. Şimdi tüm bu saydığım testler bir arada ele alındığında hiçbiri %100 doğrulukla maalesef kalbin damarlarında bir problem var mı yok mu göstermiyor. Ne sadece kan testiyle anlayabiliyoruz, ne efor testiyle %100 garantiyle anlayabiliyoruz, ne sintigrafi, nükleer sintigrafiyle anlıyoruz, ne de ekoyla. Bu testlerin hepsinin bazısının %90 doğruluğu var, bazısının %80 doğruluğu var, bazısında %70 doğruluğu var. Çok yalan sonuç çıkabiliyor, yani atlayabiliyor bu testler. O yüzden biz hastalarımızda risk faktörleri bir aradaysa, varsa eğer anjiyografi o zaman yapıyoruz. Bize kristal netliğiyle damarları gösteren, aynı bir çınar ağacının dalları gibi bütün kalbi besleyen dalları gördüğümüz, yani motora giden benzin karbüratör borusunun her yerini gördüğümüz kristal netliğiyle gösteren en güvenilir ve hiç şaşmaz yegane testimiz kalp anjiyografisidir. Diğerleri sadece desteklemek için yaptığımız testlerdir.